Bu videoda bir seviye karakterimi 1000 kupa yapmaya çalışıyorum. Hedefimiz oynadığımız karakterin seviyesini yükseltmeden 1000 kupaya ulaşmak. Bakalım bir seviye karakterimizle girdiğimiz maçları kazanıp 1000 kupa olabilecek miyiz? Arkadaşlar selam, şu ana kadar çektiğim en zorlu ve en imkansız videoya hoş geldiniz. Bu videoda arkadaşlar ana ekranımıza gördüğünüz Hank karakterimizi 1000 kupa yapmaya çalışacağız. Ve şöyle bir sıkıntımız var. Karakterimiz şu an arkadaşlar gördüğünüz gibi bir seviye. Ben arkadaşlar bugün var ya bu karakteri ne yapıp edip 1000 kupaya ulaştırmaya çalışacağım. İlk maçımıza başlamadan önce arkadaşlar videoyu beğenip kanala abone olursanız gerçekten beni çok desteklemiş olursunuz. Bu videoda valla saatlerimizi mi harcarız, günlerimizi mi harcarız, valla neye harcarız ben de bilmiyorum. Ama arkadaşlar size söz veriyorum, ben bu videoda bu karakteri 1000 kupa yapacağım. Lafı uzatmadan şöyle oynaya basıyoruz ve maceramıza başlıyoruz. İnşallah arkadaşlar maçları kazanırız. İlk başta arkadaşlar kendim bir şeyleri başarmaya çalışacağım. Şu an gördüğüm karşı bayağı sıkıntı karakterler gelmiş. Valla bunlara karşı nasıl bir şeyler yapabiliriz ben de bilmiyorum da. Abi bizim karakterin hem canı az hem hasarımız az. Valla gördüğünüz gibi kutuyu bile arkadaşlar zar zor alıyoruz. Yemin ediyorum var ya ben Hank'e acıyorum. Eğer siz de acıyorsanız videoyu beğenmeyi unutmayın. Şimdi şöyle yavaş yavaş ortaya doğru gideceğiz. Aha burada Arda kardeşimiz var. Arda. Oğlum bu Arda bizi öldürecektim. Şu Arda'yı bir tane vurduk. Oo 2200 vurduk. Oğlum Arda beni öldürecek. Arda mermim doldu, vurdum. Arkadaşlar yemin ediyorum ilk kellemizi aldık gördüğünüz gibi. Vallahi şu an kendime gurur duyuyorum da. Acaba benim öldürdüğüm kişi bot muydu değil miydi anlamadım. Vallahi arkadaşlar bot olsa da olmasa da. Oğlum bu ne yaptı? Bu deli nereye gitti oğlum? Deli ne yapıyor? <laughs> Yemin ediyorum bana arkadaşlar ne diyeceğimi unutturdu. Aa biz bazen yanlışlıkla arkadaşlar kendi kendimize saldırıyoruz, gördünüz mü? Şöyle deli bir tane vurduk. Deli şu bir tane vurup deli ulti bassam lazım. Arkadaşlar ben bu danayı nasıl öldüreceğim? Oğlum botları bile zar zor yeniyoruz. Yemin ediyorum. Tamam canımı doldurmam lazım. Bu arada arkadaşlar gördüğünüz gibi şuradaki çakal kardeşimiz bütün yükleri aldı ya. Şu an vallahi hayatım gözümün önünde film şeridi gibi geçiyor. Ben bu 8 bizi nasıl öldüreceğim abi? Adamın 7900 canı var. Şöyle yandan yandan gidelim bakalım. Aha ben arkadaşlar adam burada kandırıyorum. Gördüğünüz gibi duvarın arkasına saklanıyorum. Şöyle bir ayak daha vuralım. Aha bir tane daha vurduk. Şimdi arkadaşlar son bir hatamız daha yapıyoruz. Şöyle bir de Leon'a ulti basıyoruz. Öldüremiyorum, öldüremiyorum, öldüremiyorum. Kaç, imparator geliyor. Arkadaşlar Leon geliyor. Bir tane vurayım Leon'a. Abi kaç imparator kaç. Vallahi kaçmamız lazım. İlk başta çok heyecanlı bir başlangıç yaptık. Arkadaşlar ya biz bu çakal Leon'u nasıl öldüreceğiz? Adama baksa 6 yükü var. Ve adama seviyesi yüksek. Şöyle bir tane vuramam. Ölüyorum, ölüyorum. Abi kafayı yiyeceğim. Bir seviye karakter ne kadar güçsüz bir şey böyle. Arkadaşlar adama 100 kere vuruyorum. Adam yemin ediyorum bize bir üfürük atıyor, bizi öldürüyor. Böyle bir şey olabilir mi? Neyse ilk baştan 8 kupa aldık. Botları geçtik arkadaşlar. Şimdi tekrar oynaya basıyoruz ve karşımıza gerçek oyuncular gelecek. Bakalım gerçek oyunculara karşı neler yapabileceğiz. Evet bu sefer vallahi karşıya gerçek oyuncu gelmiş. Biz botları yenemedik. Botları yenildik. Bunları nasıl yeneceğiz arkadaşlar? Bir fikir olan varsa yorumlara yazsın. Ben şimdi burada çok gece pusu mu kursam? Bence direkt kutulara saldıralım ya. Ama arkadaşlar kutulara saldırsak da yenemeyeceğiz ki. Şuraya bir tane vurabilir miyiz Juju'ya? Oğlum Juju nereye gidiyorsun, gelsene. Abi adam bize bir vurdu, yarışan gitti. Vallahi var ya şu an bu video neden başladım arkadaşlar? Şu an gerçekten kararlarımı sorguluyorum. Neyse. Bizim mesleğimiz arkadaşlar imparatorsa ben bu challenge'ı başaracağımı düşünüyorum. Yukarıda da Mina falan var. Abi adamın 8500 canı var. Oğlum bu adam var ya bize bir tane vursa yemin ediyorum feleğimiz şaşar. Mina gelme oğlum, üstüme doğru gelme. Vallahi alırım kelleni. Ya oğlum var ya bizi güçsüz buldu, nasıl saldırıyor? Oğlum Mina gitsene. Arkadaşlar adam kudurdu oğlum, git git.
Ya bu ne arkadaşlar, herkes bize doğru saldırıyor, yemin ediyorum bana acıyın oğlum, bana vurmayın. <laughs> Neyse ultiyi bir şekilde doldurup bize ise burada kutulara saldıralım. Bu arada var ya hayatımda çektiğim en zor videolardan biri arkadaşlar. Aha Mine geliyor, Mine gel, Mine gel. Ultiyi basıyoruz oğlum, adam kötü oynuyor hep beni öldürüyor bak. Adam kötü oynuyor ama karakterinin seviyesi yüksek diye bizi öldürdü arkadaşlar. Buradan da 6 kupa aldık. Eğer biz bu hızla ilerlersek arkadaşlar bir sene anca bu karakteri 1000 kupa yaparız gibi duruyor. Şöyle günlük hediyeleri açalım bakalım günlük hediyelerden bize bir şey verecek mi? Oo valla destansı verdi, içinden de 200 altın verdi. Bence bayağı iyi. Şimdi arkadaşlar bir de şansımı savaş topuna deneyeceğim. Belki savaş topu daha kolay olur. Belki karşımıza da böyle düşük seviye karakter falan verirse arkadaşlar üstün yeteneklerimi kullanıp maçı kazanabiliriz. Durun bakalım bir. Tekrar da oynaya basalım. Belki bu sefer kazanırız. Evet vallahi var ya beklediğimden daha berbat bir maçın içerisindeyiz. Arkadaşlar karşı takımın karakterleri son seviye, bizim karakterlerin hepsi bir seviye. Oğlum niye bizim karakterlerin seviyesi düşük böyle? Ha şu Edgar'ı bir tane yapıştırdık. Bu arada var ya Hank'i arkadaşlar 11'e basarsam adamları delirtirim gibi hissettim. Baksana Edgar'ı yemin ediyorum hayatı sorgulattım. Oğlum ben duvarın arkasına vuruyorum. Çakal Edgar seni. Vallahi şu an arkadaşlar beklediğimden çok daha iyi oynuyorum. Aha geliyorum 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 arkadaşlar. Şu bir tane vuracağım şutu. Oğlum hayır, topu bana vermeyin, topu bana vermeyin. <laughs> Arkadaşlar biz başaramayacağız bu videoda. <laughs> Vallahi var ya bunu daha önce yapabilen var mı? Yorumlara yazsın. Ama arkadaşlar harbiden çok zor gibi duruyor. Şuna şöyle bir ulti yapıştıracağım. Of adama yemin ediyorum tek attım bakın. Şu an sadece arkadaşlar doğru oynayarak adamları çıldırtıyoruz. Aa, ulti tuşu çalışmadı, gördünüz mü? Hem karakterimiz bir seviye hem de klavyemiz bozuk arkadaşlar. Şu an bütün olasılıksızlar üst üste. Eğer bu videoyu başarırsam... Oğlum nereye gidiyorsun? Bastır adamın topunu tutsana. Neyse tamam, takıma suç atmayacağım arkadaşlar. Çünkü bize bir seviye karakterlerle oynuyoruz. Vallahi var ya bu maçı kaybedersek arkadaşlar kazanma serimiz falan çöpe gidecek. O yüzden bu maçı kazanmamız lazım. Oğlum adamlar da bize dalga geçiyor. Gelme üstüme, gelme. Şimdi burada arkadaşlar adamlara pusu kurmamız lazım. Şöyle duvardan bir tane vuracağım. Aa bak kedi yemedi bak, adamların hiper şarjı oldu oğlum bak adamların hiper şarjı var arkadaşlar. Bak ikisinin hiper şarj olmuş. Bize mi yemin ediyorum aksesuarımız yok. <laughs> Bu videoda çok gariban kaldığımı hissediyorum arkadaşlar. Hiçbir şey yapamıyorum. Yemin ediyorum hiçbir şey yapamıyorum. Bir tane şöyle kit arkadaşlar bir uyarı atışı yaptım. Kit. Oğlum sen bana var ya birazcık sağ. Aa bak kit arkadaşlar şimdi tek atacağım. Herkes iyiysen vur imparator. Vallahi tekledim. Arkadaşlar bakın bir seviye karakterle böyle adamları delirtiyorum. Bak iki kişi aynı anda öldürdüm. Bizim takımdaki aksiyonu var ama kendine faydası yok. Şu Edgar'ı bir tane yapıştıracağım. Edgar'ı bayıltacağız. Edgar gel. Edgar'ı şöyle bir tane daha vuruyoruz. Aha Edgar bayılacak. Edgar'ı bayılttık. Güzel güzel güzel. Bizim şöyle biraz canımızı doldurmamız lazım arkadaşlar. Oğlum sen niye üzgün surat atıyorsun? Üzgün surat atması gereken biri varsa burada benim. Çünkü ben gariban kaldım. Bak sizin hiper şarjınız falan var. Şöyle arkadaşlar saldırım onda geçtim artık. Yemin ediyorum. Kimseye tutamıyorum. Şöyle ultiyi aradan merdan atacağım da atamıyorum. Yolda uçan kuş bizi öldürüyor. Ben niye kendime böyle bir işkence yapıyorum bu videoda? Topu tutabilir miyiz? Tutamıyoruz. Arkadaşlar maçı kaybettik. Vallahi var ya zar zor iki maç kazandık arkadaşlar. Ama abi bak ben burada 5'e 5 oynamışım, görüyor musunuz? Bizim takımdakiler 0-6 oynamış. Neyse ya bence arkadaşlar biz bunu başaracağız gibi hissettim ya. Vallahi bana bir özgüven geldi. Orada kiti falan bir tek yedim ya. Vallahi bugün bunu başaracağız gibi hissettim. Durun bakalım bir. Arkadaşlar bence ne yapalım biliyor musunuz? Biz bugün bu karakteri tek başımıza kasmaya çalışırsak herhalde biz bugün bunu yetiştiremeyiz. Bir aya anca kasarız. Ben şimdi arkadaşlar yanıma iki tane efsane oynayan takipçimi alayım. Bir de onlarla kasmayı deneyeyim. Bakalım arkadaşlar onlarla başarabileceğiz mi? Eğer onlarla da Başaramasak var ya hiç kimseyi başaramayız gibi hissettim. Evet arkadaşlar, şu an gördüğünüz gibi inanılmaz bir takım oluşturdum. Şu an yanımda arkadaşlar daha önce 100.000 kupaya çıkmış ve ustalara çıkmış takipçilerimi aldım. Onlar bu videoda arkadaşlar bana korumalık yapacak. Bakalım beraber 1000 kupaya ulaşabileceğiz mi? İlk olarak arkadaşlar üçlü hesaplaşmadan başlayacağız. Ondan sonra savaş topuna falan geçeriz. Bakalım en hızlı hangisine kasabileceğiz? Valla kasabileceğiz mi onu da merak ediyorum. Bakalım ne olacak arkadaşlar. Bu arada yanımızda Osman kardeşimiz var. Şöyle hazıra basalım ve maçımıza başlayalım. İnşallah kazanırız arkadaşlar. Evet vallahi maça başladık, İnşallah takım arkadaşlar destek yerine köstek olmayız. Şu an gerçekten birazcık hayatı sorguluyorum. Bakalım takım arkadaşlar bizi koruyabilecek mi ya? Ben vallahi elimden geleni yapacağım arkadaşlar. Karşıdaki rakiplerin böyle zihni ele geçirmeye çalışacağım. Şimdi bakın burada bir tane gaz var. Tamam bakın ben bu gazı şöyle bir tane yapıştıracağım. Gazın feleği şaşacak. Evet yarı canını aldık gazın. Gaz gel buraya gel. Vallahi alırım senin kelleni. Alamıyoruz. Şu an tamam kaçmam lazım. Ben birazcık kaçayım. Bu arada çok ölmemem de lazım arkadaşlar. Vallahi takım arkadaşlarımız şu an rakipleri efsane darlıyor. Ben birazcık bekleyeceğim burada canımız da olsun. Of of bak bak takım arkadaşlarım size kurban olurum. Ben hayatımı kaybettim. Siz savaşın askerlerim. <laughs> Şu an gördüğünüz gibi var ya karşı takımları delirtiyoruz. Bakalım arkadaşlar ben bu videoda birkaç kişiyi öldürebileceğim mi? Şu an valla takım arkadaşlarımız gazı da köşeye sıkıştırdı. Bak bak nasıl arkadaşlar delirtiyorlar rakipleri, delirtiyorlar. Geldim geldim. Ben de size desteğe geldim aslan parçaları. Şöyle ben gazı bir tane yapıştırsam valla. Aha ultiyi de bastım. Arkadaşlar yemin ediyorum var ya karşı takımın aklıyla oynuyorum. Şu an bence benim bir seviye olduğumun karşı takımda farkında değil. O yüzden bence beni tehdit olarak algılıyorlar. Evet şu an valla bir takımı yeryüzünden sildik. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 8 aylık olduk bile. Yani onlar oldu ben olamadım. <laughs> Ben gariban kaldım arkadaşlar. Ben hiçbir şey olamıyorum. Şu tipe bakar mısın? 5200 canımız var. Valla balık adam gibi gidiyoruz. Ne suyun üstünden gidebiliyoruz ne başka bir yerden gidebiliyoruz. Ben yine burada takımdaki... Oha bir tane oğlum bu ne? Ben yine neye öldüm? Bu videoda var ya arkadaşlar o kadar çok ölüyoruz ki yemin ediyorum mide bulantısı gelmeye başladı. Ama neyse ki takım arkadaşlarımız bence bayağı güzel bir şekilde savaşıyor. Valla iki kişilik ordu gibiler arkadaşlar. Aha ben de tekrardan geldim. Gel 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 buraya. Hadi gel bir tane vurayım sana. <laughs> Oğlum kimseye vuramıyorum. Sinir krizi geçireceğim. Niye böyle oldu? Mina oğlum bak adam bize bir oto atak attı. Yine öldüm ben. <laughs> Arkadaşlar vallahi şu utanmaya başladım ya. Neyse. En azından günün sonuna bakacak olursak arkadaşlar bir seviye olsak bile maçı galiba kazanacağız gibi hissettim. Şu an sana Osman kardeşimiz kaldı. Bak Osman rakipleri nasıl delirtiyor. Saldır aslan kardeşim saldır. Evet ben tekrardan hayata geldim. Şu an arkadaşlar Osman'ı korumamız lazım. Oğlum ben yine öldüm. Bu ne saçma bir oyun. Ben sürekli ölüp ölüp duruyorum. Vur Osman bir tane daha. Adam mısın Osman? Osman var ya rakipleri kudurttu arkadaşlar. <laughs> Ben gördüğünüz gibi burada 0'a 5 oynamışım. 4300 vurmuşum. Valla beklediğimden fazla vurdum. Valla şu anlık herhalde bir seviye karakterle arkadaşlar dünya vuruş rekoruna sahibim diye düşünüyorum. Valla arkadaşlar tek hesaplaşmada ben çok bir şey yapamadım. Bir de şimdi savaş topu da deneyelim. Bakalım savaş topunda kaderimiz farklı olacak mı? İnşallah savaş topuna bari birazcık bir şeyler yapabilirim ya. Yoksa arkadaşlar birazcık utanacağım, yalan söylemeyeceğim. Neyse. Ben arkadaşlar elimden geleni yapmaya çalışacağım.
Evet, karşımıza arkadaşlar Dynamike Pro gelmiş. Valla Dynamike'ı da yanlış yazmış kardeşimiz. Emz Memiz gelmiş var ya, ben bunları avlarım gibi hissettim arkadaşlar. Şimdi herkes iyi izlesin, tamam mı? Bu taktikleri arkadaşlar her videoda vermem. Şimdi izleyin. Aa, Dynamike Pro bizi tanıdı galiba. Vay aslan kardeşim vay. Valla kesin beni tanıdı arkadaşlar. Bak bak bak. Takipçilerimizin gücünü burada Hank'e gösteriyoruz. Valla var ya, takipçimiz de karşıya gelmese hiç maçı kazanamayacağız gibi hissettim. Bu arada fark ettiğiniz gibi savaş topuna geçtik ya, karşıya tanıdık falan geldi. Bence ben arkadaşlar savaş topuna daha çok bir şeyler yapıyormuş gibi hissettim. Şöyle dönelim bakalım bir. Valla karşıdaki Emz'e falan arkadaşlar bize saldırmaya dönüyor. Bak Emz kudurdu kudurdu oğlum Emz. Sen kudursan bile biz maçı kazanacağız. <laughs> Karşıya valla takipçimiz geldi, maçı çok güzel bir şekilde kazandık. Buradan Dynamike Pro kardeşime kalplerimi yolluyorum. Aslan kardeşim şöyle like'ı da yollayalım. Abi Dynamike Pro bize vurmamasına rağmen bizden fazla vurmuş. Nasıl böyle bir şey olabildi? <laughs> Arkadaşlar bence biz bir maç daha girelim. Bakalım karşıya takipçi gelmeyince de maçı kazanabileceğiz. Bunu test etmek istiyorum. Şu an gördüğünüz gibi ekranımıza bir tane daha sırası geldi. Bakalım bundan bir şey çıkartabileceğiz mi? Süper Ender geldi. Oo, içinden 100 altın geldi, ben de bayağı iyi. Bence arkadaşlar bir elde atalım bakalım. Bir seferde kazanabileceğiz mi? Karşıya gerçek oyuncuların gelmesi lazım arkadaşlar. Evet valla bu sefer karşıya çok zorlu bir takım geldi. Spike var, Mortis var, Nita var. Ve hepsinin karakteri de son seviye. Burada arkadaşlar tek bir seviye karakter benimmişim gibi hissettim. Oğlum bu Nita nereye doğru? Nita gel seni bir tutayım. Of vallahi birini öldürdüm, gördünüz mü? Bence var ya bu hareketin üstüne arkadaşlar kesinlikle videoyu beğenmeniz lazım. <laughs> Bir seviye karakterle gittik, Nita öldürdük. Şu an kardeşlerimiz savaşıyor. Bakalım bir gol atabilecekler mi? Evet ya abi ben takım arkadaşlarıma bayılıyorum, aslan parçaları. İmparatorun gücünü arkadaşlar rakiplere gösteriyoruz. Şimdi ben burada bir anda saldırıyı gerçekleştiriyorum. Ultiyle bastım. Oo, gitmeden bayağı bir vurdum. Ya vallahi var ya bu videoda ilk defa arkadaşlar sürekli ölüyorum. Gol atamıyorum, bir şey yapamıyorum. Ama gördüğünüz gibi aslan kardeşlerimiz sonu savaşıyor. Vallahi ben size kurban olurum paşalarım benim. Şu an vallahi beklediğimden güzel bir şekilde maçları kazanıyoruz arkadaşlar. Buradan 8 kupa. Oo, buradan 10 kupa aldı. Kazanma serimiz falan ekrana geldi. Vallahi şu an çok mutluyum ya. Bence arkadaşlar biz ne yapalım biliyor musunuz? Size ben bugün oynadığımız kritik maçları göstereyim. Böyle mesela 250 kupa maçı falan var ya böyle kritik maçlar. Onları size göstermeye çalışayım. Çünkü her maçı göstersek bugün bu video 5-10 saat olur gibi hissettim. Bu arada bugün hedefimiz 74.000 kupaya ulaşmak. Bakalım başarabileceğiz mi? Tekrar arkadaşlar hazıra basalım. Arkadaşlar vallahi şu an ben aşırı şok oldum. Gördüğünüz gibi 9 kazanma serimiz var. Ve ilk arkadaşlar büyük aşamamıza ulaştık. Eğer bu maçı kazanırsak 250 kupa oluyoruz. Benim için arkadaşlar bu büyük bir başarı. Şu an hala bir seviyeyiz. Video arkadaşlar bir seviye olarak bitirmeyi düşünüyorum. Bir de var ya sırf arkadaşlar bir seviyeyle uyumlu olsun diye gittim hiçbir kostümü falan da kullanmıyorum. Çünkü bence bir seviyenin layığı kostümsüz girmektir. Bakalım arkadaşlar 250 kupa olabileceğiz mi? Bu arada arkadaşlar ben Hank'le oynamanın taktiğini falan da çözdüm. Bu videoda neredeyse hayatımda ilk defa falan oynuyorum. Direkt arkadaşlar balonu basıyorsunuz. Burada topu falan korumaya çalışıyoruz. Tamam bakın topa biri gelirse kafasına bir tane balonu yapıştıracağız. Şu an kimse gelmediği için sol tarafa doğru pasımızı verdik. Şimdi şu bir tane Bonnie'yi yapıştırıyoruz. Of var, ikisini aynı anda vurdum. Bonnie gel, Bonnie gel. Ben seni kıstırdım gözüme, bir tane ultiye vurdum. Gördüğünüz bakın bir seviye karakterle büyük baskı yaratıyoruz. Şu an takım arkadaşlarımız falan da bayağı kapışıyor. Evet bu maç iş bize düştü. Şimdi izleyelim arkadaşlar bir seviye karakterle maçı nasıl taşıyorum. Şöyle Kenji'ye bir tane yapıştırdık.
Kenji'ye bir tane yapıştırıp ultiye basıyoruz. Kenji'ye bir tane ultiye basıyoruz. Bak bak Kenji oğlum, senin karakterin elini seviyorum. Ben seni çıldırtıyorum, gördün mü? Arkadaşlar bir seviye karakterle bile yemin ediyorum var ya, böyle oynuyorsak ben Hank herhalde 11'e falan basarsam valla herhalde 1 ve 3 atarım gibi hissettim. Bakın şimdi top benim ayağıma gel, tamam mı? Şöyle topumuz arkadaşlar sol tarafa doğru vuruyoruz. Abi ben atacaktım, nasıl atamadık oradan? Max'in arkadaşlar top ayağından kaçtı, gördünüz mü ya? Neyse belki atarlar kardeşlerimiz orada. Top şu an bizde, atıyorlar mı? Evet atamadılar. Arkadaşlar galiba golü benim atmam lazım şimdi. Şöyle Kenji'ye tekrardan haddini bildirmek için üstüne doğru saldırıyoruz. Kenji üstüme atla, bak ben şimdi sana ne yapacağım? Evet. Kenji bu sefer arkadaşlar oyunumuza gelmedi. Kenji bu sefer bizi öldürdü. Neyse takım arkadaşlarımız valla topu aldı gidiyor. Belki buradan gol atarlar. Valla top şu an bizde, helal olsun. Durum 1-0 oldu. Eğer bir gol daha atarsak Hank'imiz arkadaşlar resmi olarak 250 kupa olarak kayıtlara geçecek gibi duruyor. Şimdi şöyle gelseniz oğlum, bir tane vurayım. Nereye kaçıyorsunuz? Bak bak bak. Adamlar var ya, bence benim bir seviye karakter olduğumu bilmiyor arkadaşlar. Benden kaçıyorlar. Neyse ben topu alıp arkadaşlar gole doğru gidiyorum. Bakalım Hank'imize burada bir gol atabileceğiz mi? Şöyle ben bir çalım attım. Şutu vurdu imparator, atamadı. Vallahi var ya normalde arkadaşlar her maç 30 saniye sürüyordu. Şimdi ben videoya girdim ya, bak maç bitmiyor gördüğünüz gibi. Neyse topu alalım, tekrardan bir gole doğru gidelim. Pası vallahi Max doğru verdik. Belki Max kardeşimiz atar. Oğlum bir beni bir salar mısın? Sen ne kadar gıcık bir kardeşimsin böyle, bak bir seviye karakterin bir de utanmadan bana saldırıyorsun. Evet tekrardan şu an düşmanlarımıza karşı karşıyayız. Şöyle bir tane ben Bibi'ye doğru vururum. Bibi gel, Bibi gel. Oğlum bu Bibi de var ya utanmaz gibi saldırıp duruyor ya. Arkadaşlar Bibi şu an topu aldı geliyor. Durumu evet maalesef 1-1 yaptı. Bibi yazıklar olsun oğlum, acısana bana. Bir seviye oynuyorum ben burada. Arkadaşlar elimi harbiden şu an taşın altına koymam lazım. İşin ciddiyetini kavramamız lazım. Şimdi şurada ben bir tane Bonnie'ye doğru vurdum. Şöyle ben Bonnie'ye bir tane daha vurup ultiyi basıp arkadaşlar avlamaya çalışacağım. Eyvah avlayamadık, bir tane daha vurdum. Bak bak Bonnie'yi öldürdüm bir seviye karakterle. Bibi gel bak şimdi ben seni çalım manyağı yapmaz mı Bibi? Bir tane Bibi'ye vurduk. Eyvah Kenji gole gidiyor. Oğlum var ya 250 kupa olma maçı diye sırf yemin ediyorum maçı kaybedeceğiz şimdi. Tutun aslan kardeşlerim tutun, ben tekrardan doğdum. <laughs> Maç vallahi diyorum bir saat sürdü. Yemin ediyorum şu an kendimi hapiste gibi hissettim oğlum. Şu maçı bitirelim artık, şu maçtan bir çıkış yapmak istiyorum. Şöyle birazcık Bonnie'nin mermileri dans ediyoruz. Bibi şurada bir çıldırtı. Şöyle bir tane Bonnie'ye vurdum. Bonnie'yi öldürdü imparator. Şu an Bibi ile dans ediyor. Ultiyi tekrardan yapıştırdık. Arkadaşlar son 30 saniye kaldı. Vallahi şu maçı artık bitirmemiz lazım. Bak Bibi'yi şu an çıldırtıyoruz. Oğlum ne oldu Bibi? Vur aslan Osman, vur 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 vur. Çıldırın oğlum, çıldırın Bibi. Ne oldu? Oğlum bak bir seviye karakterle ben Bibi'yi yendim. Gördünüz mü arkadaşlar? Bakın hem bir seviye karakter oynuyoruz hem de karşıdaki full Bonnie'den fazla hasar vurmuşum. Vallahi var ya kendimle arkadaşlar gurur duyuyorum. Like'ı şöyle Bibi atalım, Bibi'yi bir çıldırtalım. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar Hank'imiz şu anda 257 kupaya ulaştı bile. Bir sonraki durağımız arkadaşlar 500 kupa. Bakalım 500 kupaya ulaşabileceğiz mi? Bakalım kaybetmeden 500 kupaya ulaşabileceğiz mi? Bence asıl zorluk burada. Arkadaşlar inanamayacaksınız ama şu an gördüğünüz gibi 28 kazanma serimiz var. Ve 500 kupa olmamıza son bir maç kaldı arkadaşlar. Hala seviyemiz 1 gördüğünüz gibi. Bakalım bu maçımızı kazanıp 500 kupa olabileceğiz mi?
Evet, bilin bakalım karşıya hangi karakter gelmiş. Bir seviye Hank vs 11 seviye Hank. Bakalım arkadaşlar hangi Hank maçı kazanacak şimdi. İkimiz de balon şişirerek geliyoruz. Bakalım kim kim vuracak. Abi adam 3500 vurdu. Ben arkadaşlar 2100 vurabildim. Neyse ben galiba maçı kazanacağım gibi duruyor arkadaşlar. Bizim takım çünkü bayağı bastırdı. Vurun aslan parçaları, attınız mı? Evet şu an cebelleşiyorlar. Valla orada bir şeyler dönüyor ama neler dönüyor ben de bilmiyorum. Bakın yine her maçı 30 saniye kazanıyorduk. Videoya girdik ya arkadaşlar. Maçları birazcık uzamaya başladı. Şimdi imparator burada durumları el atmaya geliyor. Aha topu aldık. Şöyle şutumuzu vurduk. Ultiyi vurduk. Attık mı? <laughs> Atamamışız. Zaten arkadaşlar atsak ben şok olurdum. 3 kişi vallahi oraya bir duvar ördü gibi hissettim. Şimdi tekrardan balonumuzu şişirdik. Bugün var ya o kadar çok balon şişirdim ki arkadaşlar kendimi baloncu gibi hissediyorum. Eyvah adam içimize girdi. Oğlum ben bunu nasıl öldüreceğim? Vur imparator. Vallahi öldürdüm. Billahi öldürdüm. Aa bunu da öldürdüm yanlışlıkla. Şimdi şöyle ben topu arkadaşlar Max'e doğru atacağım. Max belki burada gol atar. Birazcık asist yapmaya çalışıyoruz. Şöyle arkadaşlar bir tane Mendy'ye vurdum. Mendy of of of. Max çıldırdı, yine 1-0 yaptı. Şu an var ya arkadaşlar rakip diyor ki oğlum diyor biz maçı nasıl kaybettik diyor. Vallahi şu an aralarında da bir kavga etmeye başladılar. Ben topu şöyle arkadaşlar İleri doğru pas mı atsam? Oğlum acaba gol atabilir miyiz bir seviye karakterle, ne diyorsunuz? Şöyle bir tane vurdum. Aa attık mı? Oy! Arkadaşlar 2-0 yaptık. Yemin ediyorum 2-0 yaptık. Orada inceden var ya öyle bir gol attım ki arkadaşlar rakibin aklı karıştı. Burada gördüğünüz gibi mükemmel bir şekilde oynayarak arkadaşlar maçı kazanmışız. Ve şu an Hank'imiz gördüğünüz gibi 504 kupaya ulaştı. Vallahi şu an ne diyeceğim bilmiyorum. Bayağı iyi bir şekilde ilerliyoruz. Bu arada bir tane kayıt seviyesi sağlamışız. Gördüğünüz gibi Hank'le 20 maç kazan. Hızlı bir şekilde şu ödülü toplayalım. Oo destansı verdi ve içinden 150 kredi geldi. Bence bayağı iyi. Yavaş yavaş Meteor 2'ye doğru ulaşıyoruz arkadaşlar. Bir sonraki durağımız 750 kupa. Bakalım kaybetmeden 750 kadar ulaşabileceğiz mi? Çok merak ediyorum. Ve kazanma serimiz 29'a kadar çıktı. Arkadaşlar bakın ne yaptık. Eğer bir maç daha kazanırsak 750 kupayız ve hala birinci seviye ve hala arkadaşlar 47 kazanma serimiz var. İnanamıyorum. Girdiğimiz her maçı kazanıyoruz. Şöyle arkadaşlar savaş gününü göstereyim. Tak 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 bütün rakipleri hızlı bir şekilde yeniyoruz. Bakalım arkadaşlar bu rakiplerimizi yenip 750 kupa olabileceğiz mi? Vallahi arkadaşlar şu an bayağı heyecan yaptım. Karşıya gördüğünüz gibi Ziggy gelmiş, Fang gelmiş, Mortis gelmiş. Bizim taktiğimiz sürekli aynı arkadaşlar. Bu arada böyle balonu arka tarafa doğru şişirip arkadaşlar bir an adamlara vursanız adamlar fark etmiyor da Ziggy aksesuar bastığı için öldük ya. Arkadaşlar var ya o kadar kazandık kazandık. Videoya girdim başta kaybedersem bayağı üzülürüm yani. İnşallah kaybetmeyiz ya. Vallahi takım arkadaşlarımız süper ötesi oynuyor. Gördüğünüz gibi topu burada aldılar. Cebelleşiyorlar. Gol atabilecekler mi? Burada imparator bir anda yardıma geldi. Mortis geliyorum aslan kardeşim. Oğlum bu Ziggy niye bu kadar çıldırıyor? Şöyle Mortis'in gideceği yere vurduk. Bu arada bir mermi sonra ultim doluyor. Şöyle Mortis'in yanına doğru gidip arkadaşlar eyvah öldüremedik. Adam son anda kaçtı mermiden. Tekrardan dolduk arkadaşlar. Ultimizin dolmasına bir mermicik kaldı. Bu sefer harbiden diyorum elimi taşın altına koymamız zamanı geldi bence. Şu duvar arkasından bir tane vuruyoruz. Evet Fang'in kafasını patlattık gördüğünüz gibi. Fang oğlum sen oradan gole gideceğini düşünüyor musun harbiden? Şöyle Fang içeri bir tane vuruyoruz, bir tane ulti basıyoruz canımız dolsun diye. Bu arada var ya karşı takım şu an yemin ediyorum dünya şampiyonası oynuyor gibi oynuyor arkadaşlar. Maçı hiç salacaklarmış gibi durmuyor. Şöyle topu ben Max doğru veriyorum. Belki kardeşim orada sağa sol yapar gol atar. Eyvah Mortis arkadaşlar hiper şarj doldurmuş ve Mortis burada durumu 1-0 yapıyor. Arkadaşlar o kadar oynadık, bu maçı kaybedersek çıldırırım yemin ederim. Bu maç vallahi elimden gelenin fazlasını fazlasını yapacağım da Ziggy o kadar arkadaşlar uzaktan vuruyor ki bakın. Ya abi topu ileri atalım bari gol yemeyelim şurada. Bari gol yemeyelim belki çeviririz arkadaşlar maçı. Oğlum var ya Mortis.
Dua et 11 seviye diyelim kardeşim. Dua et 11 seviye diyelim. Delireceğim arkadaşlar. Vallahi maçı kaybediyoruz. Vur oğlum Rose, vur. Arkadaşlar tekrardan hayata geldik. Zor. Vallahi zor. Bu maçı büyük ihtimalle kaybediyoruz. Yani Mortis oğlum var, delirttin beni yemin ederim. Topu arkadaş şöyle vereceğim vallahi Max doğru. Max belki buradan maçı çevirir. Aha topu aldılar. Kardeşlerimiz gidiyor. Vur oğlum. Aha attılar arkadaşlar. 1-1 oldu. Yemin ederim var ya, bu maçı kazanırsak her maçı kazanırız. Arkadaşlar şu an hayatımda oynayışı yapacağım. Şu an bayağı stresli maç içerisindeyiz. Durun bakalım. Bir mermi ya bir konuşamadım. Ultim de olacak. Topu aldık, şut. Abi topu alıp şutu vurdum, nasıl gitmedi? Arkadaşlar neyse. Belki kardeşlerimiz burada güzel defans yapar. Geldim geldim. Aslan kardeşlerim geldim. Topu tutmamız lazım burada. Şu an topun içine girdim. Yemin ederim ultiyi bastım. Tamam. Mortis'i burada çıldırttım. Mortis kudur kardeşim. Burada mermiler dans ediyoruz ya. Bizim karakterimiz çok yavaş hareket ediyor arkadaşlar. Mermilerden kaçamıyorum ki ben. Eyvah ölüyorum arkadaşlar. Hayır ölüyorum. Videoyu beğenin, ölüyorum. <laughs> Hayır. Acı çekerek öldüm. Yemin ediyorum acı çekerek öldüm. Bir de arkadaşlar o kadar kazandık ya. Bir de videoya girdiğimiz maçta kaybediyoruz. Valla çok üzültücü ya. Üzültücü ne be? Valla Türkçe yeni bir kelime ekledim arkadaşlar gördüğünüz gibi. Üzültücü. <laughs> Valla diyecek bir şey yok arkadaşlar. Çok üzültücü maç oluyor. Şöyle topu ileri doğru atalım belki. Rose şut. Rose şut. Oy! Arkadaşlar böyle bir maç olamaz. <laughs> Çıldırın karşı takım. Vallahi arkadaşlar inanılmaz ötesi maçtı. Gördüğünüz gibi takım var ya. Of, böyle bir gol yok arkadaşlar. Yemin ederim böyle bir gol yok. Böyle bir şut çektiği için arkadaşlar Rose kardeşimize like'ını attık. Vallahi var ya kalbim duracaktı yani öyle maçtı. Gördüğünüz gibi 48 kazanma serimiz oldu ve 751 kupaya ulaştık. Bir sonraki durağımız arkadaşlar 1000 kupa, bakalım 1000 kupaya ulaşabileceğiz mi? Şu an vallahi ne diyeceğim ben de bilmiyorum. Arkadaşlar gördüğünüz gibi 985 kupa olduk ve 66 kazanma serimiz var. Valla son iki maç kaldı. Eğer iki maç daha kazanırsak 1000 kupaya ulaşacağız ve hiç kaybetmeden. Bakalım arkadaşlar maçlar nasıl geçecek? Şu an heyecan bayağı bir dorukta. Vallahi arkadaşlar bu serüvende karşı uzaylılar geldi, imparatorlar geldi. Hepsini tek tek kazandık. Vallahi karşıya bayağı bir imparator geldi. Bazı maçları saldılar arkadaşlar. Buradan İmparator YTB kardeşlerime teşekkürlerimi sunuyorum. Şimdi şöyle şunların ikisini aynı anda vurabilir miyim? Evet, ikisini şu an vurduk gördüğünüz gibi. Bu arada yemin ediyorum her maç kolay kazanıyoruz da her videoya girdiğimde arkadaşlar ben de böyle bir değişik değişik haller olmaya başlıyor. Ne gol atabiliyorum ne böyle adamlara vurabiliyorum. Gerçi böyle dedim de 150 kupada galiba bayağı güzel bir gol atmıştık. Neyse kendi hakkımı da yemeyeceğim arkadaşlar. Şimdi şöyle sol tarafa doğru kardeşlerime pası yollayacağım. Belki orada gol mü atarlar, bir şey yaparlar. Şu ikisi bir vurduk mu süper. İkisi bir vurduk, ulti doldu. Bir sonraki doğuşumda arkadaşlar gol geliyor. Herkes hazır olsun. Evet tekrardan doğduk. Kardeşlerimiz burada gol atmaya çalışıyor. Oğlum çakalar siz bir ne yapıyoruz? Bir tane şu Grey'i vurduk. Aha şimdi ultiyi bastık arkadaşlar. Ultiyi bir daha bastım. Of. İmparator çıldırdı. <laughs> Bir seviye imparator Mortis'i kovalıyor. <laughs> Ben ne dedim arkadaşlar? Bir sonraki doğuşuma gol geliyor demiştim. Şöyle topu alalım vallahi gol atacağım hiç inanmıyorum da belki atarız ya. Durun bakalım bir. Pas arkadaş şöyle ben Cordes'u doğru verdim. Belki o gol atar. Şutu vurdum. Ultiyi tekrar vurduk.
Yok ya arkadaşlar, vallahi hasar vuramıyorum. Şu tipe bakar mısınız? 700 vuruyoruz adamları, yemin ediyorum 700. Adamın zaten kalkanı 1800 arkadaşlar. Aha Rosa ne yaptın? Attı mı? Attı mı? Attı. Atmadı, atamadı. <laughs> Attırmadı. Şimdi tekrar doğduk. Bir mermi sonra ultimiz doluyor. Aha vurduk Mortis'e. Mortis gel gel. Valla ben seni öldürmekten bıktım artık kardeşim ya. Bu seviye karakter arkadaşlar. 1000 kupa civarlarında adamları delirtiyoruz. Evet tekrardan doğduk. Hala arkadaşlar bir mermi sonra ultimiz oluyor. Şöyle karla vurup abi topu benim ileri atmam lazım. Top git. Arkadaşlar var şu an gol yiyemeyiz. Şu an çok riskli. Her maçı kazanarak 1000 kupaya ulaşmamız lazım çünkü. Valla Mortis şu an koşuyor. Neler oluyor ben de görmüyorum. Aha topu tutmuşuz. Valla bu atakta büyük ihtimalle gol atacağız gibi hissettim arkadaşlar. Çünkü önümüz bayağı boş. Diğerlerinin doğması falan da bayağı var. Şu an arkadaşlar şöyle Mortis'in kellesine bir tane vurduk. Mortis. Oğlum bu nereye geldi be? Aa ulti. Ah be ulti vuramadım. Aha attı. Karine attı, vur güzel. Bu arada Osman kardeşimiz hesap değiştirdi arkadaşlar. Karine'ye geçti. Ve gördüğünüz gibi arkadaşlar bu maçı da kazandık. 998 kupayız. Bir maç sonra arkadaşlar 1000 kupayız. Son kez arkadaşlar bugün son kez hazıra basıyoruz. Bakalım neler olacak. Son maçımıza karşı Meeple gelmiş, Mortis gelmiş, Carl gelmiş. Valla karşı takımda arkadaşlar rütbeler falan biraz sıkıntılı ama bizim kardeşlerimiz de çok sıkıntılı ve ben de çok sıkıntılıyım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir seviye karakterle savaş topu giriyoruz. 1000 kupa civarlarında. Şimdi şu Mortis'i ben bir daha tutacağım arkadaşlar. Evet Mortis'i bir daha vurduk daha burada. Evet öldüm. Arkadaşlar ya of valla var ya şu Mortis'ler bu videoda beni sürekli öldürüp öldürüp durdu. Valla Mortis fobisi başladı bende. Neyse ben balonumu şişirdim, tekrardan atağa doğru gidiyorum. Galiba bu atakta gol atacağız. İçim öyle doğdu çünkü. Evet. İçime her zaman doğru dolar derken Karina'dan mükemmel bir şut geldi. <laughs> Neyse tekrardan şut attı, 1-0 oldu. Yanlışlıkla arkadaşlar ulti adama attı, gördünüz mü? Neyse tekrardan doğduk şimdi. Topu arkadaşlar ben şöyle sol tarafa doğru pas atsam mı şut mu atsam bilmiyorum. Neyse ben ise pas atayım arkadaşlar, riske atmayayım. Evet ben balonumu şişiriyorum. Şu Carl'dan yemin ediyorum bu videoda felaket bıktım arkadaşlar. Ultiyi de basalım şöyle bir canımız yenilensin. Vallahi var ya Carl çok sıkıntı yarattı. Aha gole gidiyor Carl. Tutun olmuş Carl. Carl gel buraya Carl. <gasps> Aa yemedik yemedik yemedik, vur oğlum. Oy abi 22 can ne, 22 can ne, 22 can ne. Arkadaşlar bu maçı kaybedersek gerçekten inanılmaz üzüleceğim. Hiç kaybetmeden o kadar ilerledik ilerledik. Şimdi son maçtan kaybetmeyelim ya. Lütfen takım arkadaşlarım, size çok güveniyorum. Topu şu ileri doğru atalım bakalım. Aha Mortis geliyorum peşinden kardeşim. Bir tane vurdum Mortis'e. Abi hayır gol yiyeceğiz. Arkadaşlar 1000 kupaya kadar hiç kaybetmeden kazanıp şimdi gol yersek çıldırırım yemin ediyorum. Son 30 saniye kaldı. Arkadaşlar yemeyeceğiz yemeyeceğiz, gol yemeyeceğiz, gol yemeyeceğiz. Topu tuttum. Topu tuttum, ileri attım. Arkadaşlar vallahi var ya kalp krizi geçireceğim son maçtan. Arkadaşlar çok zor. Şu an yemin ediyorum çok zor. Mortis'e doğru vurdum, topu alabilir miyim? Mortis'e vurdum. Aha topu ileri attık bir şekilde. <laughs> Arkadaşlar bayılacağım. Yemeyiz gol yemeyiz. Oğlum gol yemeyiz. Hayır gol yemeyiz. Arkadaşlar gol yemeyiz ya. Abi çıldıracağım, her maçı kazanıp son maçı nasıl kaybetmeye başardık? Abi delireceğim şimdi yemin ederim. Vallahi çıldıracağım çıldıracağım. Of arkadaşlar şu an var ya yemin ediyorum aşırı üzüldüm ya. Neyse bu bizim neyimiz olsa arkadaşlar yorumlara yazın. Vallahi hiçbir şey demiyorum ben. Tekrardan arkadaşlar son maçı ışınlanalım bari. Evet, evet, evet. Arkadaşlar gördüğünüz gibi tekrardan son maçımıza ulaştık. Bakalım son maçımızı kazanıp 1000 kupaya ulaşabileceğiz mi? Valla bir seviye karakterle bence baya güzel bir şekilde ilerledik. Yanımızda da Colt'la Tara var arkadaşlar. Şimdi rakipleri tarama zamanı.
Son maçımıza karşı Fang gelmiş, Byron gelmiş, B gelmiş. Valla karşı takım çok değişik olmuş. İlk defa böyle arkadaşlar uzakça bir takıma karşı oynayacağız. Bakalım neler olacak. Şimdi bizim burada topu alıp sol tarafa doğru ulaştırmamız lazım. Valla şu an baya güzel ilerliyoruz. Pası verdik ve vur vur kardeşim vur, 1-0. Arkadaşlar sonunda bir kupa ulaşacağız. Saatlerdir oynuyoruz. Valla baş ağrısı geçiriyorum şu anda şiddetli bir şekilde. Tekrardan burada topumuzu alıp bir şekilde sol tarafa doğru atmamız lazım. Ellerine ver sana kardeşim pası. Evet şöyle paslaşa paslaşa gidiyoruz. Son pasımızı verdik arkadaşlar. Vur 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 vur. Aa! Top nasıl orada gol olmadı be? Hayır. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Şöyle Feng'e bir tane vurmam lazım. Ulti'de vurmam lazım. Aa, oldu mu? Gol olsun artık. Ben atacağım. Son golü imparator atıyor. Son golü ben attım arkadaşlar. Baya güzel oldu vallahi burada. Gördüğünüz gibi sonunda arkadaşlar başardık. Sonunda tam olarak 1000 kupaya ulaştık. Hem de bir seviye karakterle. Vallahi var ya, inanılmaz bir maceraydı. Bir de şöyle savaşlara bakacağım. Bakalım savaşlarda nasıl gözükecek. <laughs> Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir seviye yükseltme maliyeti falan burada gözüküyor. İlk defa burada hiper şarj ya da maksimum seviye yazan bir karakterimi 1000 kupaya kadar çıkarttım. Vallahi arkadaşlar katıldığı için Osman'a Turgut'a çok teşekkür ediyorum. Baya güzel oynadılar ve sonunda arkadaşlar 1000 kupaya ulaştık. Vallahi arkadaşlar ben video çekerken baya beğendim. Eğer siz eğlendiyseniz videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Şu anda arkadaşlar ekran çıkan iki tane videomuz var. Onları da izleyebilirsiniz. Onlar da süper videolar. Sizleri seviyorum. Kendinize çok iyi bakın ve 1000 kupa karakterle görüşmek üzere.